Merhaba. <laughs> Hı, Bibiş. Evet. <laughs> Yonga da bugün beni iki sefer uyandırdı, bir sabah, bir de az önce. Sabah uyandırdığında karnının aç olduğunu düşünerek yiyecek verdim. Nazlandı. Yemek istemedi. Gitti şöyle bir dolandı. Elimde olan yiyecekleri diğer kedilere dağıttım. Sonra ya ben benim karnım açtı moduyla yanıma <laughs> tekrar geldi ama e, yiyeceğim kalmamıştı. Sonra dönüp alışverişe, alışveriş sonrası ona bahçede yiyecek verebildim. Aynı şeyi az önce bir daha yaptı. Beni kaldırdı. Karnım aç moduyla. Evet. Ona yiyecek verdim. Yemedi. Ortalığı bir karıştırıyor böyle. Tüm kediler alarma geçiyor. O yiyecek dağıtılıyor burada diye. Durum öyle olunca harbi harbi zor durumda kalıyorum. Çünkü belli saatlerde vermek gibi, kedilere belli saatlerde yiyecek vermek gibi bir şey e, yol izliyorum. Öyle olunca bütün planım, bütün projem alt üst oluyor. Evet. Evet, bugün izin günümün, <laughs> iznimin ikinci günü. Günü bitirmek üzereyiz. Ara ara uyudum. Fazla bir şey yapmadım. Pikeleri yıkadık. Ee, bugün de dinlenerek geçirmek istedim. Çünkü yarın oldukça önemli bürokratik bir işim var. Bunu halletmem gerekiyor. Bütün enerjimi, bütün konsantrasyonumu oraya harcayacağız. Evet, evet. <laughs> Bu yaramaz sürekli bağırıyor. Anne, anne, anne benim karnım aç diye. Annesinin memesini bulamıyor. Öyle olunca ortalık karışıyor. Evet. <laughs> Keleş evi terk etti gibi. Sadece bir şeyler yemeye geliyor. Akşam acıktım diye geldi. Karnını doyurdum. Sabah biraz geç geldi. İçeri girmedi bile. Ee, pek hayra alamet değil. Eskiden en azından uyumaya gelirdi. Şimdi uyumaya da gelmiyor. Ee, beyaz yüz en azından geceyi evde geçirdi. En azından geceyi evde geçirdi ama Keleş sanki bizi terk etmiş gibi görünüyor. Etrafta, buralarda görüyor, görüyorum. <laughs> Ama eve uğramakta sorun yaşıyor. O kalabalığı çekmiyor artık. Nerelerdedir, ne yapıyor? Bunu da bilemiyorum. En azından şimdi hovardalık dönemleri bitti. Daha sakin olmaları gerekir. En azından kavga etmediklerini biliyorum. Diğer kedilerle kavga etmiyorlar. Evet. Bu da pencereyi açık bırakmanın tuzu biberi. Evde bir tane, iki tane kediniz varsa ne mutlu size. Ama sayı artınca harbi harbi kedilerin beklenti, sizden beklentileri, evden, yuvadan beklentileri farklılaşıyor. Her biriyle aynı şeyi kuramıyorsunuz. İrtibatı kuramıyorsunuz. Aynı frekansı yakalayamıyorsunuz. Dolayısıyla böyle çekip gitmeler, kaprisler vesaireler oluyor. Oo, bu gerçekten gerçekten yorucu bir süreç. Ha, nedir? Ben destek olduğumu düşünüyorum. Kedilere destek olduğumu düşünüyorum. Onların sahibi değilim. Onların sahibi değilim. Açsa, hastaysa, yaralıysa her zaman ama her zaman yardım etmeye hazırım ama evet, kedi sahibi değilim ben. Kedilerin sahibi olduğum iddiasını taşımıyorum. Sadece yardım etmeye çalışıyorum.
Bu arada aynı kaprisi dün bu küçük hanım da yaptı. <laughs> Çağırdım. Eve uğramak istemedi. Boğazındaki yaradan dolayı ona bir miktar şey krem sürmek istedim. O gözüm gene kısmaya başladı. Ama boğazı eskisi gibi şey değil. Yara bayağı kapandı. Bayağı bayağı kapandı yara. Şimdi kaşımış. Neredeyse dörtte üçü kapandı. O dörtte birine de kremle vesaireyle destek olursak sorunumuz kalmayacak. Şimdi kremini de sürelim şimdi aklıma gelmişken. Sabah sürdük. Dur, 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 dur. Yumuşuyor. Krem sürünce kaşımak zorunda kalmıyor. Evet, aferin kızıma. Aferin kızıma, aferin kızıma. Yarasının yerine, yarasını krem sürmem için boynunu, boynunu güzelce geriye attı. Heh, heh, tamam, bak. Parmağımın ucu kadar kalmış. Evet. Oh. Epey genişti yara. Kremimiz de bitmek üzere. Bitti. Diğer kremle devam edeceğim. Evet. <laughs> He? Aslan kızım benim. Evet. Ah, yarın şu işi halledeyim. Sonra evde ciddi bir temizliğe girişeceğiz. Boyaya badanaya girer miyim bilmiyorum. Emin değilim. Buna enerjim olur mu bilmiyorum. Çünkü o da başlı başına bir şey. Ama temizliği bir aradan çıkarmak istiyorum. Halıları yıkamak, dip bucak bir temizlik yapmak istiyorum. Bu yarından sonra. Harbi harbi yarından sonra olacak. Ne var ne yok hepsini kaldırıp dip bucak bir temizlik yapıp Şöyle derin bir nefes almak istiyorum. Ee, bu iki günümü alır diye düşünüyorum. Pencereler silinecek, odalar tek tek elden geçirilecek falan. iki üç günde öyle gitti. iki günde öyle, yedi gün. beş gün. Bir iki günde dinlenmeye zaman ayırırız. Sonunda gene kirletir kediler. Çünkü burayı dün temizlemiştim. Baştan aşağı temizlemiştim. Şu anki haline bakın. Kuş tüyleri bilmem neler. Arkamı döner dönmez. <laughs> Bizim Cesur ağzında bir kuşla geliyor. Temizliği bitirir bitirmez ağzında bir kuşla geliyor. Artık canlı değilse ellerinden almıyorum. Kuş canlıysa salıyoruz ama öyle yaralamış oluyor ki iki gün sonra çok geçmiyor. Ertesi gün aynı kuşu yolunmuş olarak salonun ortasında bulabiliyorum. Ha, evet, böyle. Durum bu. Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.